Ve sıradaki haberimize geçelim. Bir aile gelecek ekranlarınıza. Bu ailemiz fazla kiloları yüzünden, e, üç kişilik bir aileydi. Fazla kiloları yüzünden otobüse, minibüse binemiyordu. Ve üçü birlikte bir taksiye sığamıyordu, düşünün. Onlar hep birlikte kilo vermeye karar verdi. Verdiler de hem sağlıklarına kavuştular hem de cepleri rahatladı. Mesela ekmeğe ayda yüz elli lira harcıyorlardı. Şimdi bu rakam yarıya, hatta belki de çeyreğe düştü.
altı kişilik aileydik. Şu anda dört kişilik aileyiz. iki kişi gönderdik.
İki kişi eksildi aileden.
Öyle kilo verdiler ki resmen iki kişi gitti aralarından. Öncesinde ise bir operasyon gerekti elbette. Ailece kilolarınızdan kurtulmuşsunuz. Peki nasıl oldu?
E, mide küçültme ameliyatı olduk. Obezite cerrahisi geçirdik ailece. İlk önce ben oldum. Benden sonra ilham aldı annem babam.
Tüp mide ameliyatı nasıl oluyor?
Tüp mide ameliyatında midenin büyük bir kısmı, yüzde seksene varan bir kısmı kesilip yok ediliyor operasyon yöntemiyle. Hasta az yiyerek zayıflama yoluna gidiyor.
Onlar da tam olarak bunu yaptılar. Didem Hanım, şu anda gayet güzel bir kilodasınız ama bundan önce kaç kiloydunuz?
E, bundan iki sene önce yüz elli kiloydum.
Şu anda?
Şu an seksen kiloyum.
Siz?
Ben yüz otuz beş kiloydum.
Şimdi?
doksan beşim.
Siz?
yüz yirmi kiloydum. doksan bir dört yüz.
Peki kilolarla birlikte başka neler gitti?
Yani bende yandaş hastalıklar vardı. Şeker, e, yüksek tansiyon, e, karaciğer yağlanması, e, uyku apnesi.
Ee, özellikle bizim ailece mutfak masraflarımızda çok büyük değişiklikler oldu.
Evet. Hemen babaya soralım o zaman. <laughs>
Evet. Ekonomik anlamda bayağı katkısı var.
Biz mesela bir ayda neredeyse yüz yüz elli lirayı ekmeğe veriyormuşuz. Günde dört beş ekmek tüketiyorduk. Markete gittiğimizde işte makarna, pilav gibi ya da işte unlu gıdalar reyonlarından tamamen uzak duruyoruz. Bir yere gittiğimizde taksiye biniyorduk ki mesela bir kişi, biz ben yüz elli kiloydum. İki kişilik yer kapladığım için bazen biz iki taksiyle gidiyorduk. Toplu taşıma araçlarına binmiyorduk. Çünkü insanlar da bayağı hakir görüyor sizi.
Elinizde aylar önce giydiğiniz pantolon var.
Evet, eski pantolonum.
Kaç beden bu?
Bu elli sekiz altmış beden civarı.
Şimdi giymek isteseniz.
Şimdi iki kişi gireriz herhalde içine.
Bu sizin tişört olarak, bluz olarak giydiğiniz bir şeydi. Şimdi giyin bakalım nasıl olacak?
Şimdi giyineyim.
<laughs>
<laughs> Bluz olarak giydiğim, şimdi bakalım nasıl olacak.
Altına normal pantolon giyiyordunuz. Evet. Şimdi elbise olarak giymek isteseniz yine büyük. Şöyle bir bakın, mutlu oluyor musunuz?
Ay ben bunun içine <laughs> sığıyormuşum yani, düşünsene. Kendimi yolda yürürken bile kelebekler gibi hissediyorum.
Hem sosyal hem sağlık açısından dört dörtlük, psikolojik açıdan da çok büyük faydası oldu bize. Yeni bir beden, yeni bir hayat diyoruz.
Üzerinizdeki kazağı çok rahat bulmuş olabilirsiniz.
Evet.
Peki kilolu halinizleyken de bu kadar rahat alışveriş yapabiliyor muydunuz?
Hayır, rahat alışveriş yapamıyordum. Yani terzide diktirdiğim zamanlar da çok oluyordu bedenime göre. Çünkü elli sekiz beden giyiyordum. Ya da bir iki böyle markada zar zor çok büyük fiyatlar ödeyerek yani kıyafet temin edebiliyordum.
Mağazalara unutmuştum. Şimdi mağazalara gidiyorum artık. Dört tane tansiyon ilacı kullanıyordum.
İlaç,
Üç tane şeker ilacı kullanıyordum. Şu an hiçbirini kullanmıyorum.
yani
Şöyle bir hesap yaparsak o zaman dört yüz lira ilaçtan azaldı, bir üç yüz lira ekmekten azaldı, kıyafetten
Evet.
kıyafet, mutfak masrafları, taşıt, taşıt yani ondan da bayağı aylık yine üç yüz dört yüz lira azalmıştır.
Evet.
neredeyse iki bin lira kârdasınız.
Evet.
Kesinlikle.
iki bin üç bin lira kârdayız neredeyse.
Buyurun size o kârın en güzel örneği. Şimdi böreklere bakıyoruz buradan. Eskiden olsa kahvaltı edeceğiz. Kaç tane börek yerdiniz?
Eskiden olsa yani bir iki üç dilimi rahat yerdim kahvaltıda.
Yanında.
Yanında da yumurta yerdim. Salam, sosis, domates, peynir, zeytin hepsini bir anda yerdim.
Üstüne.
Üzerine de sonra kahveli çikolata. Şu an kahvaltıda haşlanmış bir yumurta, peynir, işte salatalık, domates, az miktar ama.
Yani eskiden burada kahvaltı etseniz ne kadar ödüyordunuz?
Yani herhalde bir yirmi lira öderdim.
Şimdi
Şimdi bir beş lira anca öderim.
on beş lira kârdasınız.
Kârdayım, evet.
Şekerleri atıyor musunuz?
Hayır, kullanmıyorum.
Evet, şekerli kullanmıyoruz artık. Daha da gidecek kilolar.
Kilolar gittikçe sağlık geri gelecek. Ev ekonomisi de her geçen gün rahatlayacak. Darısı herkesin başına.